Merhaba sevgili öğrenciler. Bu videomuzda sizlere üçgende kenarortaylar ile ilgili e, alt başlıkları verip bunlarla ilgili birer örnek çözeceğim. Birinci alt başlığımız kenarortay teoremleri ile ilgili, te-, kenarortay eşitlikleri ile ilgili birinci alt başlığımız ağırlık merkezi. Arkadaşlar, bir üçgende herhangi bir köşeden görmüş olduğu kenarın orta noktasına çizilen doğru parçasına kenarortay diyoruz. Adı üstünde. Kenarortay. Burada bir tanesini gösterelim. A'dan B C kenarına ait olan kenarortayımız A D'dir. Şunları da şöyle eşittir yapalım. Bu kenarortayımızın V A ile gösterimi söz konusudur. Burada kenarortayı V harfi ile sembolize etmişler. A kenarına ait olan kenarortay diyoruz. Üçgende tüm kenarortaylar üçgenin içerisinde aynı noktada kesişirler. Bu kesişme noktasına ağırlık merkezi denir. Neredeyse ağırlık merkezi ile ilgili olan tüm sorularda bu nokta G harfiyle gösterilir. Tabi istisnai durumlar olabilir fakat genellikle G harfiyle gösterilir. Burada arkadaşlar bir söylemimiz var. Ağırlık merkezinin kenarortay uzarın üzerinden köşeye uzaklığı kenara uzaklığının iki katıdır. Yani burada bire iki gibi bir oran söz konusudur. Birazdan zaten çözeceğimiz sorularda da bu oranı net bir şekilde sizlere nasıl uygulandığını göstereceğiz. Hemen geçiyorum örneğime. Bir A B C dik üçgeni var. Dik üçgenin kenarlarından bir tanesi otuz, diğeri kırk. Sizin de bildiğiniz gibi arkadaşlar üç dört beş üçgeninin on katına, kenarları on katına çıkmış halidir. Bu kenarımız ellidir. Burada A D'nin kenar ortay olması lazım. Çünkü G noktası ağırlık merkezi olarak verilmiş. Bu nokta ağırlık merkezi olarak veriliyor. O yüzden şuradan çizmiş olduğumuz A D'nin kenar ortay olması lazım. Yani burası yirmi beş, burası yirmi beş şeklinde iki eş parçaya ayrılmış olması gerekiyor. Şimdi e, az önceki özelliğimizde söylediğimiz gibi ağırlık merkezinin kenara uzaklığını kenarortay üzerinden x dersek köşeye uzaklığı bunun iki katı iki x olacaktır. Ve ben biliyorum ki muhteşem üçlü dediğimiz bir şey var. Dik üçgende hipotenüse çizilen kenarortay hipotenüsü iki eş parçaya ayırdığı gibi bu kenarortayın uzunluğu da eş parçalardan birinin uzunluğuna eşittir. Dolayısıyla üç x eşittir kenarortayımızın uzunluğu eşittir yirmi beş. Buradan x eşittir yirmi beş bölü üç gelecektir. Biz bize sorulan G D uzunluğuna x dediğimiz için doğru şıkkımız E şıkkı olacaktır.
Evet arkadaşlar, şimdi ikinci alt başlığımız kenarortay teoremindeyiz. Burada e, asıl amaç kenarortayın uzunluğu ile üçgenin kenar uzunlukları arasındaki ilişkiyi göstermek. Burada e, aşağıda formülü verilmiştir şeklin altında. Bu formülü istediğiniz gibi düzenleyip kullanabilirsiniz. Eşitlik yine bize e, verilen kenar parçasını veya kenarı ya da e, kenarortay uzunluğunu bulmak için işe yarayacaktır. Şimdi ben şöyle yapıyorum arkadaşlar. E, bu şeklimizde hangi kenara ait olan kenarortayı bulmaya çalışıyoruz? A kenarına ait olan kenarortayı bulmaya çalışıyoruz. Ve diyorum ki A kenarının dışındaki diğer kenarların karelerinin toplamını alalım. B kare artı C kare. A kenarı diyor ki ben de buradayım. Tamam. Senin de kareni alalım. Fakat seni ikiye böleceğim çünkü seni ikiye bölmüşüz. Eksi eşittir. Buradan iki çarpı A kenarına ait olan kenarortayın karesi olacak. Dediğim gibi arkadaşlar formül bir tanedir. Evirip çevirip istediğimiz gibi kullanabiliriz. Hemen örneğimize geçelim ve e, uygulamasını da size gösterelim. A B C üçgeni görüyorum. B C kenarı yani A köşesinin görmüş olduğu kenara ait olan kenarortayın uzunluğuna x demişler. O zaman diyorum ki iki çarpı x'in karesi eşittir. B C'nin dışındaki diğer kenarların karelerini toplayalım. altının karesi artı on dördün karesi eksi hangi kenarı ikiye bölmüştük? on altı birimlik B C kenarını. Oradan da on altının karesi bölü iki diyeceğiz arkadaşlar. altının karesi otuz altı, on dördün karesi yüz doksan altı, on altının karesi iki yüz elli altı, iki yüz elli altı bölü iki var yalnız burada. Burada da iki çarpı x karemiz duruyor. iki yüz elli altıyı ikiye bölersem eksi yüz yirmi sekiz. otuz altı ile yüz doksan altıyı topluyorum. iki yüz otuz iki. iki yüz otuz iki eksi yüz yirmi sekiz yüz dört olacaktır. iki çarpı x kare eşittir yüz dört ise x kare eşittir elli iki olacak. Buradan da her iki tarafın da karekökünü alırsak x karenin karekökü ve kök elli ikinin karekökünü alırsak x eşittir elli iki kök dışına dört çarpı on iki, on üç olarak düşünülürse iki kök on üç olarak yazacağız arkadaşlar. Cevabımız D şıkkıdır.
Gelelim üçüncü başlığımıza arkadaşlar. Üçüncü başlığımız dik üçgende hipotenüse çizilen kenarortay ve diğer kenarlara çizilen kenarortaylar arasındaki ilişki ile alakalıdır. Bildiğiniz gibi dik üçgen özel bir üçgendir. Dolayısıyla bazı e, teoremler ya da bazı eşitlikler dik üçgen için daha da özel bir hale gelir. İşte burada dik üçgen için dik üçgenin kenarortaylarına ait olan ilişkiyi gösteren eşitliği sizlere söyleyeceğiz. A dik olan köşemiz ve e, V A dik olan köşeden hipotenüse çizilen kenarortay. V A'nın karesi eşittir diğer kenarortaylarımızın uzunluklarının kareleri toplamı. C köşesinin görmüş olduğu kenara ait olan kenarortay V C'nin karesi ve B köşesinin görmüş olduğu e, B kenarı diyelim. B kenarına ait olan kenarortayın uzunluğunun karesini topluyoruz. Sonuçta elde ettiğimiz şey hipotenüse ait olan kenarortayın karesinin beş katıdır. Örneğimizde daha iyi pekiştireceğiz kesinlikle. Evet arkadaşlar, A B C dik üçgeninin ağırlık merkezi G noktası. Ağırlık merkezi G noktası, dolayısıyla kenarortayların kesiştiği nokta. Ben bu yeşille çizmiş olduğum e, uzunluğu şu şekilde A D eşittir D C eşittir B D derim. Bunun uzunluğu X ise bu da X'tir, bu da X'tir. Devam ettirelim arkadaşlar. A köşesinden çizilmiş olan kenarortay sadece ağırlık merkezine kadar gösterilmiş. Ağırlık merkezinden sonraki kısmı da gösterelim. O zaman burası yarısı olacaktır. bire iki kuralımız vardı. üç kök üç. Benzer şekilde diğer tarafa doğru da devam edersek şuradaki uzunluğumuz da dört kök yedinin yarısı iki kök yedi olacaktır. Burada V B dik olan köşe B köşesi olduğu için V B'nin karesinin beş katı eşittir V A'nın karesi ile V C'nin karesinin toplamı olacak. Şimdi burada V B yani B D uzunluğumuz x olduğu için böyle söyledik. X kare beş çarpı x kareyi yazdım. A'ya ait olan kenarortayın uzunluğu dokuz kök üç. Bunun karesini alacağım. Aynı şekilde C'ye ait olan kenarortayın uzunluğu iki kök yedi ve altı kök yediyi düşünürsek, dört kök yediyi düşünürsek altı kök yedi olacak sonuç. altı kök yedinin karesi. Bunları teker teker karelerini alalım.
seksen bir çarpı üç artı otuz altı çarpı yedimiz var. Buradan iki yüz kırk üç artı iki yüz on, iki yüz elli iki. Ve bunların toplarsam arkadaşlar dört yüz doksan beş yapıyor. dört yüz doksan beş. Evet. beş x kare. O zaman x kare eşittir doksan dokuz olur. Yani buradan x eşittir üç kök on bir olacaktır. Fakat bize A C uzunluğunu soruyor. Yani iki x'i soruyor. İstenilen uzunluk altı kök on bir. Doğru şıkkımız B şıkkı olacaktır. Geldik son alt başlığımıza arkadaşlar. Bu başlıkta üç bir iki kuralı, e, diyeceğiz. Ezberletmeye çalıştığımız bir şey ama benzerlik kullanarak, e, burada da ispatlar yapabiliriz. Fakat şu anda sadece bu bilgiyi verip bununla ilgili bir örnek çözeceğiz. Şimdi arkadaşlar daha evvel söylediğimiz gibi kenarortayların kesiştiği nokta ağırlık merkezi. Evet, B E kenarortaysa o zaman A E ile E C birbirine eşit. Diğer taraftan eğer C F kenarortaysa B F ile F A birbirine eşit. Şimdi A B ve A C kenarlarının orta noktalarını F ve E olarak belirledikten sonra bunları birleştiriyorum. Hem oraya yazacağım hem de kendim tekrardan sıfırdan çizeceğim arkadaşlar. Buradan bir tane çizdik. Bunlar birbirlerine eşit. Buradan bir tane çizdik. Bunlar birbirlerine eşit. Çünkü burası önemli. Ee, bunu tekrar tekrar göstermek isterim tüm öğrenci kardeşlerimize. Diğer kenar ortayı da çizdiğimizde arkadaşlar burası üç, burası bir, burası iki. Yukarıdan aşağıya doğru, köşeden kenara doğru üç, bir, iki kuralı vardır. üç, bir, iki dediğimiz kural tabii ki de yani hep üç, hep bir, hep iki olacak anlamına gelmiyor. üç birim, bir birim, iki birim. Eğer şu bir birimlik yer on beş santim ise üç birimlik yer kırk beş santim olacak. iki birimliğe gösterdiğimiz alt kısım ise otuz santim olacaktır. Dilerseniz hemen örneğimize geçelim. A B C üçgeni var. Evet. G noktası A B C üçgeninin ağırlık merkezi. Ee, yalnız indirmemiş, devam etmemiş. Biz devam edelim.
E noktası E D B C'ye paralel. Dolayısıyla arkadaşlar burası bir, şurası yukarısı üç, aşağısı iki birim gibi düşünürsek bir x, üç x, iki x olacaktır. Şimdi e, hem kenarortay hem de açıortay görüyorum. Soru çözdükçe daha da sizde de iyi pekişecektir arkadaşlar. Buradan devam ettirdiğimiz on sekiz birimlik, on sekiz santimlik olan B C'ye devam ettirdiğimiz kenarortay aynı zamanda açıortaymış. Hem açıortay hem de kenarortay olan e, bu doğru parçası aynı zamanda yüksekliktir. Bu ikizkenar üçgenin içerisinde bulunur. Diğer kenarda on beş olur. Kısaca da böyle bir bilgi vermiş olalım. on sekiz birimlik kenar ikiye ayrılır. dokuz dokuz diye. dokuz, on iki, on beş üçgeni vardı yine özel üçgenden. Burası on iki. Şimdi üç x, x ve iki x parça olan toplamda altı x'e eşit olan A, hadi şuraya K diyelim, hadi ya da M diyelim. Evet. A N doğru parçasının uzunluğu eşittir on ikiymiş. O zaman x eşittir iki olacaktır. Doğru şıkkımız C şıkkı olur arkadaşlar. Bu videoda bizlerle birlikte olduğunuz için sizlere çok teşekkür ederim. Umarım e, kenarortayla ilgili e, kafanızdaki en azından temel kısımla ilgili soru işaretlerini giderebilmişimdir. Bir sonraki videomuzda e, görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve e, kanalımızı takip etmeyi unutmayın. Eğer farklı yorumlarınız varsa altta yorumlar kısmından da bizlere ulaşabilirsiniz. İyi günler diliyorum. Kolay gelsin arkadaşlar.